Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı makarna tarifi vereceğim. Eminim bu tarifi daha önce denemediniz. Çünkü makarnaları haşlamadan yapacağım. Yani bütün malzemeleri tek tencerede pişireceğim. Şimdi başlayabiliriz. Ocağımın altını açtım. İlk önce sıvı yağımızı, daha sonra soğanlarımızı hafifçe kavuruyoruz. Daha sonra sarımsaklarımızı ekliyoruz. Dilemezseniz sarımsak kullanmayabilirsiniz. Hemen ardından yeşil biberimizi ve kıymamızı ekliyoruz. Bunları biraz kavuracağız. Kıymalarımız biraz kavruldu. İçine bir tutam karabiber ekliyoruz. Onu da şöyle karıştıralım. Domates salçası bir tatlı kaşığı kadar. Rendelenmiş bir adet domates.
Kapağımızı kapatıyoruz. Domateslerimiz de iyice kavruldu. Şimdi makarnamızı ekleyelim. Ve iyice kavuralım. Ben boncuk makarna kullandım. Dilediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Makarnamızı çok az kavurduk. Şimdi bir bardak da sıcak su ilave edeceğiz. Hatta biraz daha ilave edebiliriz. Yarım bardaktan az. Makarnayı suyunu çok koymayalım. Ölçülü koyalım. Çünkü makarnalarımız eriyebilir. Son olarak da tuzumuzu tekrar karıştıralım. Şimdi makarnalarımız iyice suyunu çekesiye kadar pişecek. Makarnalarımız suyunu iyice çekti. Şimdi biraz dinlenmeye bırakalım. Altını kapatıyorum ocağımızın. Size tavsiyem bu yemeği yaparken mutlaka yanmaz yapışmaz tencere kullanın. Çünkü çelik tencerelerde dibini tutabiliyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.